Sigarayı bıraktım şu an, bitti. Son daldı, son pakette bitti. Bitti. Sigara devri de böyle kapanmıştır arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Polis RP'si yakışmış abim. Ne olan?
Da güzel arabam yok. Benim bir tane Roxanne'im var, onu da yeni aldım.
Araban nerede?
Arabam yok, bilmiyorum.
Oğlum ben bunu rol pası diye atmadım ki. Kendim sıkıldım öyle oynuyordum amına koyayım ya. Neyle gideceksin?
Nerede oldu? Paleto
<laughs> Normalde rütbesiz polis. <laughs> Burada çavuşlara, şeflere emir veriyorum. Arabayla bırakın bakayım. Dayak yiyeceğim ya.
kadar koşacağım mecburen.
Gençler. Abinize bir eşlik edin bakayım. <laughs>
Çok teşekkür
Kendimi de tutamıyorum bak. Ha, rol yapmayı artık unutmuşum ya biraz. Kendimi de tutamıyorum. <laughs> Neyle gideceksin?
ediyorum. Nerede oldu? Paleto'ya kadar koşacağım mecburen.
Gençler. Abinize bir eşlik edin bakayım.
Çok teşekkür ederim.
Hadi ben içerideyim. Çayımı da getir. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Nasıl bana kilitleniyorlar bak. Bir de karakterin boyunu da 1.40 yaptım. <laughs> Abinize bir eşlik edin bakayım.
Çok teşekkür ederim.
Hadi ben içerideyim. Çayımı da getir. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Riot mu? Prison Bus mı?
Valla ben direkt bunu tercih etmek istiyorum.
Kendimi tutamadım oğlum burada. Gülmekten öldüm ya.
Yok, sıkıntı yok.
Dayı ha RRaenee polis rolü yapıyor diye video mu attın? Allah Allah. Oğlum RRaenee polis rolü falan yapmıyor. RRaenee gecenin 4.30'unda sıkılmış oyuncularla eğlenmeye girdi ya. Polis rolü falan değil oğlum bu. Amına koyayım. <laughs> Bildiğin trollemeye, eğlenmeye girdim ya. Eller arkada dolaşıyor sanki. Oranın sahibi gibi.
Desen
Baba. Şunun enseye tokadı mı vuruyordum? Ne yapıyordum?
Olursa aranma kaydı açarız. Adamın kan örneği de var, şey de var. Sıkıntı yok.
<laughs> Oğlum sen salak mısın?
Oğlum.
Ne yapıyorsun lan adama?
Oğlum rahat dur lan.
Bak. Raporları güzelce ayarlayın. Benim burada amirlerimi oyalamayın. Bir de inadına mesela şimdi rolde karakol denmemesi gerekiyor ya. Karakolu bir düzenleyelim arkadaşlar. <laughs> Harbi Köksal Baba gibi bir şey.
Uf.
Aytekin bilgin adam.
Hiç gelme, hiç gelme. Diğer taraftan, diğer taraftan.
<laughs> Bak yürüyüşe bak, yürüyüşe amına koyayım.
Diğer taraftan.
<laughs>
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hiç gel.
Bir şey yok, bir şey yok diye.
Tamam mı rapor?
Şef değil o adam.
Şef benim.
Normal memur ama
Senin isim ne koçum?
Memurum.
Memnun oldum.
Memnun oldum. Siz? Size nasıl hitap edebilirim?
Dayı desen yeter.
Memnun oldum dayı memurum.
Dayı.
Tamam Edwin gel gel.
Tamam. Telefon numaramı yalnız yazamadım memurum. Şey o.
Nasıl yazamadın?
Bilmiyorum.
Nasıl yazamadın? Sen telefon numarasını bilmez mi bir delikanlı?
Telefonu yeni aldım da dayı memurum. Bir kusuruma bakmayın.
He? He?
Kusuruma bakmayın.
He? Bir daha o telefon numarasını ezberleyeceksin.
Anlaşıldı memurum.
Gençler işi halledin. Dışarıda çay getirin.
Ben bunu döverim bak.
Gel gel. Gel Edwin gel. Gel oğlum gel.
Gençler bir çay getirin bakayım. Bir de bunlar burada rol yaparken ben dışarıda çayı da hüpletiyorum bak.
Oğlum döveceğiz seni.
Telefon numaranı niye yazamadın Edwin?
Şef bilmiyorum. Hatta o şey yapamadım. Ezberleyemedim.
Ben sistemden alırım şef, sıkıntı yok.
Geleyim mi?
Sen şey değil mi?
Nereye doğru gideyim?
Oğlum telefonun yanında değil mi oğlum adamın?
Yok değil. Aldılar aldılar.
Çayım nerede lan?
Telefon bende.
Dayı memur sinirleniyor.
Dayı memur çok sinirli.
Dayı memur sinirleniyor. Ben götüreyim çay.
Aytekin, beyefendinin telefonunu ver. Verdiğin telefondan da kendine çağrı al. Böylece kişinin numarasını al. Onunla rapor ekleyin. Sonra beyefendiyi bırakın. Gitsin yatsın uyusun. Belli ki bugün vuruldu, çok yorgun.
Oh. Tanrı.
Biz de gidelim yatalım.
Tanrı'ya şükür.
Bak şimdi arkadan ses gelecek.
Ebemiz sikildi, çok yorgunuz.
Evet şef lütfen.
Ben sizleri de bu saate kadar yordum. Lütfen.
Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hani
İşimizi yapıyoruz. Senlik hiçbir durum yok. Sadece biz bugün çok yorulduk.
sizler de haklısınız.
Harbi çok yorulduk. Ne hayallerim vardı bugün.
Ne yapıyorsun biliyor musun? Oradan 550 872'ye bir çağrı atıyorsun.
Al bakayım kafamın arkasından.
Açıyorum o zaman. 500 kaç bir daha alabilir miyim?
Ve eğlencesine girdim işte ya. <coughs> Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Öyle takılmacasına bir RP'de takıldım öyle. Hüpletiyor abim. Eyvallah kardeşim benim. Organ mafyası rolü güzeldi. Evet, o rol anlık yapalım dedik ya bizimkilerle. Kordi, ben, Lazona, Sait. Öyle eğlendik. Özledik abi. Vallahi ben de özledim ya. Yalan olmasın. Harbi özledim. Dedim bir yayını artık yapıştırmanın vakti geldi. Bir Seha Insta çakalım mı? Seha Insta çakalım, ondan sonra sohbet muhabbet gırgır şamaday. Dişçiden geldim abi. Hoş geldin kardeşim. Gelin bir Seha Insta yapıştıralım. Oo, kamera var ya. Nasıl parlıyor? Nasıl parıl parıl parlıyor.
Oğlum ekranda çekirdek parçası kalmış. <laughs> Evet dostlar, yayındayız. Chat'in sizlere bol bol selam var. Buyurun gelin. Takılıyoruz. Özleştik. Şöyle bir linki koyayım. Allah, ekranı da değiştireceğim şimdi bugün. Oğlum ince hesapla MSI internet problemi vardı ya yayın yaparken en sonlarda. Bir modem gönderdi MSI ile ince hesap. Hashtag reklam. Yarın onu çekip atacağım size story'e. Oğlum canavar gibi bir şey. Ben böyle bir modem görmedim. Harbi hayvan gibi. Aleykümselam. Sesin düzelmiş abi. Ya çok da düzelmedi ya. Abi söz vermiştim. Pummel'da kazanırsan edit yapacağım. Ben kazanmadım ki oğlum.
For some of you, it took courage to come to this conference. It takes courage to get you outside of the box.
<laughs> Kanka 11 dakikalık böyle bir edit nasıl yapabilirsin? Benim dediğim şöyle 1 dakikalık bir edit ya.
It takes courage to be successful. It takes courage to win.
Ulan ya. Dur bakayım. Link geldi mi? Herkes geldi diyor. Link çalışıyor mu? Tümünü kabul et. Link de çalışıyor. Okey. Abi yarın doğum günüm. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere kardeşim benim. Kordi'ye yardım ettim, artık kabız değil. Kordi'nin kabızlığı düzelmiş mi? Kardeşim benim çok acılar çekti. Kabızdı ya. Abi Mert abi neden Ezel izlemiyor? Ben o zaman Ezel bitti. Biz birinci sezonu izledik. Artık dedik bu saatten sonra herkes kendi başlasın ikinci sezona. Abi Jungkook'la mı buluştun? Yok öyle bir şey. Hira edit onlar, edit, inanma. Kandırıyorlar sizi. Aleykümselam. Yusuf'um hoş geldin. Bomba videosu güzeldi. Beğendiniz mi bomba videosunu la? Doyelerde kayıt alıyor musun? Yok, RP'ye girdiğimizin hiçbirinde kayıt almadık ya. Öyle eğlenmeye girdik oğlum. Ama RP'yi özlemişim. Harbi özlemişim bak, onu fark ettim. Çok iyiydi. İlginç bir içerikti. Güzeldi bence. İyi iyi, beğendiyseniz iyi. Benim düşündüğüm kadar güzel çıkmadı video nedense. Ama siz bence kendinizi çok hype'ladınız o zaman o içeriği oğlum. Yok mu başlaman abi? Vallahi yayıncılığa açılırsa, yayınlara açılırsa oynarım ya. Niye oynamayayım? Açarım bir şey karakter ya. Yeni karakter açarız ya. RP mi başlıyor? Yok ya, aynı şey oğlum, bir değişen bir şey yok. Önceden diyordum ya yayınlara açılırsa oynarız. Yine aynı, yayınlara açılırsa bizim sunucu oynarız. Igor. La ne Igor?